Herkese merhabalar, ben 0-5 yaş bebek uyku danışmanı Eda Ölmez. Bu hafta kanalımda sizlere 0-3 aylık dönemden, yani yeni doğan döneminin uyku düzeninden bahsediyor olacağım. Biliyorsunuz ki 0-3 aylık dönem içerisinde genel olarak hep söylenen uyku düzeni kurulamadığı, bu dönem içerisinde kurulan düzenin 3. aydan sonraki süreç içerisinde de gelen ataklarla birlikte hızlı bir şekilde bozulduğu oluyor. Şimdi ben sizlere 0-3 aylık dönemde düzen kurmanın neden daha zor olacağından ve bu ay grubu annelerimizin ilerleyen aylarda bizim aslında 3. aya kadar düzenimiz çok iyiydi ama 3. aydan sonra bütün düzenimiz alt üst oldu. Destek kullanarak uyutmak zorunda kalmaya başladık düşüncelerinin temelleri nerede atılıyor? Bunların detaylarından bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle tabii ki de 0-3 aylık dönem içerisinde de uyku düzeni kurulabilir. Ancak 4. ay sonrası dönemle 0-3 aylık dönem içerisindeki bebeğinizin biyolojik gelişim süreci eşit olmadığı için haliyle bu dönemde yaşanan bazı durumlar 4. aya girerken ya da bu ay grubu içerisinde yaşadığınız uyku problemlerinde bir nebze yüksekten devam etmesine sebep oluyor. Nedir bu problemler? Öncelikle bu dönem derin uykuya geçişi bilmediği için sürekli olarak REM uykusu yaparlar. Nedir REM uykusu? Bunu şu an hali hazırda bu ay grubu bebeği olanlar çok iyi bilir. Bebek aslında uyuyordur ama gözleri göz kapaklarının altında hareket halindedir. Ve böyle minicik bir dokunuşta sanki az önceki uyuyan bebek hiç o değilmiş gibi gözlerini açar ve normal bir şekilde güne devam eder. İşte bu REM uykuları bebeklerde derin uykuya geçişi engelleyen bir süreçtir. Ve bu dönemin oturabilmesi, olgunlaşabilmesi için bebeğinizin 4. ayı geçmiş olması gerekiyor. İşte bu sebepten de genel olarak uyku düzeninin, uyku eğitiminin her zaman 4. aydan sonra çok daha iyi kurulabileceğinden bahsedilir. Peki 0-3 aylık dönemde bu tarz durumlar var diye biz herhangi bir uyku düzeni kuramayacak mıyız? Bu dönem içerisinde yaşadığımız uykusuzluk sürecini 4. aya kadar devam ettirmek durumunda mıyız? Tabii ki de değil. Bu dönem içerisinde de yapacağınız birçok şey var. Ancak fayda etme oranı bebekten bebeğe değişirken 4. ayda yapacaklarınızla ya da şu anki yaptıklarınızı 4. ayda yaptığınızda aldığınız verimle bu ayda yaptığınızda aldığınız verim arasında bir kısım fark görebilirsiniz. Bu dönem içerisinde de rutinler, Uyku ortamının düzenlenmesi, uyku saatlerine dikkat edilmesi ve en azından belirlenen saatlerde belli bir dönem sonrasında tabii doktor kontrolünde beslemelerin gerçekleştiriliyor olması bu dönem içerisinde de bir kısım düzeni ele almanıza yardımcı olacak. Çocuk en azından uykusunun geldiğini bilirse, en azından kaliteli ve iyi bir uyku ortamında uyursa ki bu zaten uyku sürelerine direkt etki eden bir durum biliyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda en azından yaşanılan kısa uykular bebeğiniz destekli uyuyor olsa bile bir nebze çözüme kavuşacaktır. Evet, bir de videonun başında demiştim ki benim bebeğim 3. aya kadar çok iyi uyuyordu. Ama ne olduysa 3. aydan sonraki süreç içerisinde oldu. Bizim bütün düzenimiz alt üst oldu diyen ailelerimiz çok çoğunlukta oluyor demiştim. Bunların sebepleri neler? Çünkü bebeğiniz 3. aya geldiğinde en uzun sürdüğünü gözlemlediğimiz, yani ataklar arasında en uzun süren 3. ay atağına girmiş oluyor. Bu dönem içerisinde kimi bebek daha fazla böyle aktif olmayı öğrenirken, kimisi ellerini keşfetmeyi, kimisi daha çok hareket halinde olmayı, etrafı daha fazla gözlemleyebilmeyi ve kimisi de dönme yetisini yavaş yavaş kazanmaya başladığı için biz ne diyorduk? Bebeğinizin her gelişim anlamında kazandığı yeni bir yetkinlik dönemi atak dönemidir. Bu atak dönemleri lütfen sizleri strese ve endişeye sokmasın. Aksine bu dönem içerisinde çok daha mutlu olmanız gerekiyor ki bebeğiniz yeni şeyler öğrenmeye başlıyor. Yeni bir gelişim süreci içerisine girmiş oluyor. Dolayısıyla atak dönemleri bizler için bir işkence ya da bir stres nedeni olmak yerine bebeğinizin yeni olgular öğrendiği bir dönem olarak sizlerin aklında kalırsa bu dönemleri daha mutlu geçeceğini bilerek, yeni şeyler öğrendiğini bilerek ve öğrendiği şeyleri de onlara daha fazla tekrar ettirip daha kalıcı olmasını sağlayarak geçirebilirsiniz. Bu dönemin en büyük düzen alamama konularının başında birincisi dedik ki 3. ay atakları yaklaşık olarak 4-4,5 aya kadar sürebiliyor. İkincisi de REM uykuları bu dönem derin uykuya geçişi bilmediği ve bu yetkinlik 4. aydan sonra kazanıldığı için haliyle çok çabuk uyanmalar, sesten çok çabuk etkilenmeler ve diğer uyku problemlerine de sebep olabiliyor. Peki Sadece bu iki konudan ötürü mü bu dönem bebekleri destekli uyumaya alışıyor? Tabii ki hayır. Bu dönem içerisinde yaşanan bir de diğer farklı durumlar var. Neler? Kolik bebeklerimiz, gaz sorunu yaşayan bebeklerimiz, bu problemi yaşayan bebekler ya da bu problemle dünyaya gelen bebeklerimizde daha çok sallanma isteği, daha çok anne karnındaki hissiyatı ya da orada olduğu ortamı arama ihtiyacı oluştuğu için bu problemi yaşayan bebeklerde beyaz gürültü ya da beyaz gürültüye benzer elektrik süpürgesi olabilir, davlumbaz sesi olabilir ya da fön makinesi sesi olabilir. Bu seslerle uyutulmaya çalışılmalar. Bunun yanı sıra pilates topu üzerinde zıplayarak, kucakta çok hızlı salınarak ya da buna benzer battaniye, çarşaf, ayak, sallanan beşiklerde çok hızlı, aslında çok istemediğimiz olmasını arzu etmediğimiz hızlarda ve sallanma şekillerinde sallanma düzenleri oluşturulabiliyor. Tabii bu dönem çok zor bir dönem olduğunu birçok danışanımdan biliyorum. Kendi çocuklarımda çok şükür ki yaşamadım ama çok zorlu bir dönem olduğunu biliyorum. Çaresizlikle artık ne yapacağınızı şaşırmış bir halde artık hani uyusun, sussun, rahatlasın da bu nasıl olursa olsun noktasında hissettiğinizi biliyorum. Elinizden geldiği kadar süreci rahatlatacak, onu rahatlatacak, belki sallamaya başvurmadan ama belki kucakta salınarak gibi daha alternatif şeylere yönelmenizde bu yaşadığınız problemleri bir nebze daha zayıflatmak için önerilerim arasında olacak. Bunun yanı sıra memede uykular yine bu dönemin çok sık karşılaştığımız uyku sorunlarından bir tanesi. Bu dönemde kazanılan bu destekli uyku şekli ne yazık ki devamında artık 7, 8, 9, belki 13, 14. aylara kadar süre gidiyor ve memede uyku, benim bebeğim artık memede uyuyor noktasına ulaşmış oluyor. Peki neden bu dönemde özellikle bu durumla karşılaşıyoruz? Biliyorsunuz ki yeni doğan dönemi anne göğsünde en çok vakit geçirilen, en huzur bulunan ortam. Dolayısıyla bebeğinizi emzirirken bir anda çok fazla böyle gelişimlerini de net olarak hani çene, göz kasları ve genel kas yapısı anlamında da çok gelişimlerini de tamamlayamadıkları için henüz bir anda gözler kapanıyor ve orada uyuyakalmış oluyor. Ne yapıyoruz? Uyudu, hemen yatağına yatıralım. Ama emerek uyuyakaldı. Bu Gün içerisinde 2, 3, 4 kez veya gün boyu veya gece boyu bu şekilde devam ediyor. Biz sanıyoruz ki yeni doğan döneminde çocuklar emerek uyurlar. Bu bu şekilde olması gerekiyor. Ya da sürekli aç, onu sürekli doyurabilmek ve bu dönemde daha fazla gelişmesine yardımcı olabilmek için sürekli süt alımını da sağlayabilmek için hep memede durması gerekiyor gibi düşünüyoruz ve bunu aslında normal karşılayıp geçeceğini düşünerek sürdürüyoruz. Fakat bir zaman sonra görüyoruz ki orada emzirdikten sonra gözleri açık bir şekilde yatağa bırakmaya çalıştığımızda ya da orada uyumasını istemediğimiz bir noktada ya da bunu fark ettiğimiz bir anda yatağında ya da beşiğinde uyutmaya çalıştığımızda görüyoruz ki bebeğimiz yatağa bıraktığımız anda ağlamaya başlıyor. Büyük tepkiler göstermeye başlıyor. Biz de henüz küçük olduğu için ve ağlatmak istemediğimiz o anda verdiği o tepkiyi sürdürmemesi için hemen tekrardan hop alıyoruz göğsümüze. Tekrardan uyuduğunu gözlemlediğimiz için de bunu bu şekilde devam ettirerek artık uyku döngüsünü bu olduğunu kabullenip bu şekilde devam ettiriyoruz uyutma sürecimizi. Ne oldu? Bingo, bebeğiniz memede uykuya alışmış oldu. İkinci olarak memede uyku konusuyla ilgili şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bu dönem annelerimizin genel olarak çevre baskısı sebebiyle sürekli olarak bebeklerini emzirme ihtiyacı hissettiklerini ya da hiç böyle bir istek ya da alışkanlık olmamasına rağmen çocukta sallamaya alıştırılmaları gibi durumlarla karşılaşılabiliyor. En çok bu çocuk aç, bu çocuk doymuyor gibi çevre baskısında en çok duyduğumuz cümlelerden bir tanesi budur. Şuna eklemek isterim. Bir annenin bebeğine yeterli miktarda süt verebilmesi için bebeğin belli zamanlarda emiyor olması ve emmediği zamanlar içerisinde annenin kendine bakarak, iyi beslenerek yeni süt oluşturması sağlamayı desteklemesi gerekiyor. Eğer bir bebek sürekli olarak göğüsteyse, sürekli olarak emziriliyorsa bilin ki emdiği süre boyunca devamlı sizden o besleyen, kilo alımına yardımcı olan vitaminli, mineralli, yağlı kısmı alıyor demek değildir. Bunu eminim birçok annemiz biliyor ancak burada küçük bir böyle parantez açmak istedim sizlere. Çünkü bu çocuk aç değil, yeteri kadar besleniyor ancak sürekli olarak anneye memede tutma baskısı uygulandığı için ne anne verimli bir şekilde süt üretimi sağlayabiliyor ne de çocuk tam doygun sütü alıp net olarak bir beslenme doygunluk seviyesine ulaşabiliyor. Asıl bu şekilde yapıldığı zaman ne yazık ki yarım yarım beslenmiş olduğu için Açlık durumu sürekli olarak ve kısa sürelerde tekrarlıyor. Çünkü sürekli göğüste olduğu için anne kendine yeteri kadar bakıp yeterli besleyici sütü oluşturamadığı için bebek sürekli olarak emer bir halde, kimi zaman sulu kısmına, kimi zaman o ilk emilen ve doygunluk sağlayan yağlı kısmı haricinde gelen ikinci kısmı emmek durumunda kalıp çok yeteri kadar da bir beslenme durumu gerçekleştirmemiş oluyor. Bu anlamda sizler de bu problemleri yaşıyorsanız eğer ya da bu dönemdeki bebeğiniz bu dönemdeyken yaşadıysanız lütfen yorumlara yazıp aynı bu bahsettiklerimi yaşayıp yaşamadığınızı bize bildirin, merak ediyorum. İkinci bir konu sallanarak uykular. Yine bu dönemde biraz önce de söylemiştim, bebeği kolik ve özellikle gaz problemi yaşayan annelerimizin en sık başvurduğu uyku desteklerinden bir tanesi. Bunun yanı sıra hiç istemeden de göğüste emzirirken kucağımızda böyle istemsizce bazen salınırız ya da bazen ayakta gezerek emziririz ve bu salınmalar, bu hafif salınımlar çocukta uykuya geçişi destekleyeceği için ve orada anlık olarak bu şekilde emdikten sonra işte kucağınızda gezdirirken ya da gaz çıkarımı sırasında uyuyakaldığı için bu sefer birkaç kez bu şekilde olduğunda ikinci bingomuz bebeğimiz sallanarak uyumaya alıştı. Bu kadar hızlı alışıyorlar mı gerçekten? Evet, gerçekten sadece bir iki kez bunu uygulamanız yeterli oluyor ve çok çabuk buna alışabiliyorlar. Evet, nelerden bahsettik? 0-3 ay dönemin neden tam olarak düzen kuramadığından, bunun iki sebebi olduğundan, bir tanesinin REM uykuları yani derin uykuya geçememe durumu, bir diğerinin de 3. ay ataklarının bu döneme kadar eğer bir düzeniniz varsa bile atağa girdiği dönemde bu düzeni koruyamamanın ataklarla beraber uyku düzenini de alıp götürdüğünden bahsettik. Daha sonrasında dedik ki bu dönemde sadece bu iki konumu var. Destekli uykulara sebep olabilen hayır, sallanma, emzirilme yani memede uyku ya da işte kucakta uykular dedik. Bunun yanı sıra bu dönemde işte eğer hiç bebeğiniz emmediyse, doğumdan itibaren biberonla beslendiyse, mama desteği aldıysa biberonla uykular da bazen bu dönemde karşılaştığımız durumlardan olabiliyor. Çok sık karşılaşılan bir durum değil ancak olabiliyor. Yani hani beslenerek uyuma, işte emerek uyuyanlarda memede nasıl oluyorsa biberonla beslenenlerde de biberonla beslenirken uyuma şekli kazanmış oluyor. Bu da tabii reflü gibi diğer mide sorunlarının da aslında önünü açmış olacaktır. Bu yüzden hep deriz ki lütfen belirlediğiniz uyku saatinden yarım saat öncesinde bebeklerinizi besleyin. Daha sonrasında rutinler ve güzel bir şekilde de uyku saatine geçişi sağlayabilirsiniz. Evet, geçtiğimiz haftalarda rutinlerden, bebeklerde rutinlerden bahsetmiştim. Videoyu şöyle bir yerlere ekliyor olacağız. Oradan mutlaka rutinler bölümünü ve bu ay grubunda hangi rutinler uygulanabilir, bu ay grubuna neler uykuya geçişte yardımcı olabilir, bunlara da göz atmayı ve eğer hala bebeğinizin bir rutini yoksa o videomuzdan destek alarak rutinlerini oluşturmayı da ihmal etmeyin. Bu hafta 0-3 ay yeni doğan bebeklerimizi konuştuk. Önümüzdeki hafta 4-6 aylık bebekleri ele alıyor olacağız. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için, bebeğinize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Gelecek haftaki videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Haftaya yeni konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.